Toplu olmayı bilmiyor değiliz. Biz dağınık sevenleriz. Dağınık sevenlere Eti Canga.
Ailenizle geçirdiğiniz zaman kadar güzel ve değerlisi yoktur. Birlikte yaşayacağınız sıcacık anlar için.
Kakaolu puding. Doktor Oetker'den.
Çocuklar!
Cansız la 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 la. Nazik, hassas hem de boyasız. İçimiz rahat yıkanırız cansızla. Cansız la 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 la. Banyo yapmaya bayılırız. Mis gibi kokar sarılırız cansızla.
Johnson's, boya, paraben, sülfat içermeyen formülü, doğal kaynaklı içerikleriyle içimiz çok rahat.
Eğer lezzet istersen yersin Nesquik. Besleyicilik dersen yersin Nesquik. İçinde hem kakao hem de tam tahıllıdır o. Eğer mutluluk istersen yersin Nesquik. Bir pakette 15 kase var Nesquik. 86 kuruş kase üstelik.
Nesquik kahvaltılık gevrekler. Besleyici, doyurucu, hem de kasesi 86 kuruş.
Yeni doğan bebeğinizin dünyadaki ilk banyosundan itibaren gerçek pamuk içeren en hassas bakımımızla yanınızdayız. Yeni Johnson's Cotton Touch. İyiliği seç.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz?
Ben.
Benim. Çünkü pastaya en sevdiğimiz lezzeti veriyorum.
Ben daha iyiyim. En sevdiğimiz lezzetin daha da büyük olmasını sağlıyorum.
Benim. Çünkü en sevdiğimiz güzel ve büyük pastamızı konuşturabiliyorum.
Doktor Oetker'le herkes birer pasta şefi. Mükemmel pasta malzemeleri ve eğlenceli dekor ürünleri Doktor Oetker'den.
Anneme sorabilirsin Ece. Serseri bir ruhum var. Gerçekten mi? Eve istediğim zaman gelirim. Çok da geç yatarım. Mesela 8'de. Ya Mertcan ne kadar havalısın. Bir de sana bir sır vereyim mi? Bana kimse kolay kolay sebze yediremez. Ne? Zaten benim olayım makarna, patates, köfte. Bir de bu ketçap.
Anne, akşama beklemeyin beni.
Türkiye'de bir ilk. Tat çap çap. Sebzeli ketçap. Sebzesiz olmaz diyen annelerin ketçapsız olmaz diyen çocuklarına.
Tatil.com'dan <laughs> erken rezervasyon yaptırmanın tam zamanı.
Başınıza tatil kuşu kondu. Erken rezervasyonda %50'ye varan fırsatlar için
Tatil.com.
Anne karnında bebeğinizin cildi doğal olarak korunur. Saflaştırılmış su ve pamuk içeren Unibaby Yeni Doğan ıslak pamuk mendili bebeğinizin ilk gününden itibaren güvenle kullanabilirsiniz. Yeni doğanlar için pamuk mendil Unibaby. Annelerin bir numaralı yeni doğan mendili.
Annelerin bebekleri için yapamayacakları şey yok. Unibaby boyasız şampuanda da o bebekler için paraben yok, alkol yok, boya yok, SLS yok.
Yok yok, Unibaby'de boya yok. Yok yok, Unibaby'de paraben yok.
Unibaby'ye güvenmek için sebep çok.
Anne var ya, süt burger yeni bir şey yapmış.
Ne yapmış bakalım?
Çift kreması varmış. Böyle böyle sarmışlar. Üzerine de böyle şekiller falan yapmışlar anne.
Adı neymiş?
Süt Burger Twist. Bol sütlü ve kakaolu iki kremayı sarmışlar. Twist'i yapmışlar.
Eti Süt Burger Twist. Gücü sütten, eğlencesi çifte kremasından.
Sana yemedin mi? Sana yemedin mi? Sana yemedin mi? Bu lezzetle sen de büyümedin mi? Şimdi sana yenilendi. Tadı damağından hiç gider mi? Sana yemedin mi? Sana yemedin
Lezzetin öncüsü Sana yenilendi. Şimdi daha da lezzetli.
Anne süt istiyorum.
Ben onu ona inanarak büyüttüm. Gözlerinin içine bakarak büyüttüm.
Anne
Onun adımlarına uyarak büyüttüm. Dediklerini hep duyarak büyüttüm. Her şeyin güzelini buldum da büyüttüm.
Anneciğim, süt.
Ona ne yararlıysa aldım da büyüttüm. Ben onu Pınar'ın sütüyle büyüttüm. Bardakta izi kalan sütüyle büyüttüm. Pınar'la büyüttüm.
Buzu, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan.
Adım Buzu, bir hayalim var. Yemyeşil çok güzel bir diyar. Sütaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde, doğal lezzet bu diyarda var.
Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. 45 yıldır süt aşkıyla.
Tuttun değil mi? Görürsün bak, dileğim mutlaka gerçek olacak.
Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla.
Balparmak'tan beklenen saf propolis çıktı. Sizin ve çocuğunuz için glikol dahil hiçbir alkol içermeyen su bazlı propolis. Balparmak Propolis 39 yıllık Balparmak güvencesiyle eczanelerde.
Hı hı. Burada, burada. Aa, Mert de mi geliyor?
Mert mi?
Oo, süt burger. Oğlum, muzlusu da çıkmış, gördün mü?
Sütle muz koymuşlar, karıştırmışlar. Olmuş muzlu süt burger. Çok da güzel olmuş. Sizin dolapta da var mı? Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
Lay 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 lay.
Of, yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz. Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni iti puf.
Dinle bizi Eti. Sözümüz sana. Her sene size reklam yapacağız diyorsunuz. Hevesleniyoruz. Sonra yapmıyorsunuz. Biz de sormayı unutuyoruz. Kaynıyor gidiyor.
Kaynıyor.
3 günlük ürünlerin reklamı var.
Reklamı var.
40 yıllık Eti balık krakerin reklamı yok. Olamaz! <laughs> Bundan sonra Eti balık krakerin reklamını Eti balık krakerler yapacak.
Yapacak.
Sen ne yapıyorsun?
Not alıyorum yoksa komple unutuyoruz ya.
Neyi unutuyoruz?
Ne neyi unutuyoruz?
Yeni doğan bebeğinizin dünyadaki ilk banyosundan itibaren gerçek pamuk içeren en hassas bakımımızla yanınızdayız. Yeni Johnson's Cotton Touch. İyiliği seç.
Eti puf, eti puf, her yerde eti puf. Herkes yer, herkes sever, bayılır. Sokaklarda kaykayla kıyılır. Puf, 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 puf yok.
Sen de sahnede iyice coşuyorsun.
Puf, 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 puf yok.
Dinle bizi Eti. Sözümüz sana. Her sene size reklam yapacağız diyorsunuz. Hevesleniyoruz. Sonra yapmıyorsunuz. Biz de sormayı unutuyoruz. Kaynıyor gidiyor.
Kaynıyor.
3 günlük ürünlerin reklamı var.
Reklamı var.
40 yıllık Eti balık krakerin reklamı yok. Olamaz! <laughs> Bundan sonra Eti balık krakerin reklamını Eti balık krakerler yapacak.
Yapacak.
Sen ne yapıyorsun?
Not alıyorum yoksa komple unutuyoruz ya.
Neyi unutuyoruz?
Ne neyi unutuyoruz?
Ve karşınızda Eticin Mini Vokal Grubu.
Piknikte, konserde, okulda ve evde, her zaman her yerde Cin Mini elimizde. Minisine, minisine, aşığız biz minisine. Bayıldık Eticinin minisine.
Mini atıştırmalık Eticin Mini. Canınız nerede isterse orada yemeli.
Oğlum, hadi kalk. Çık dışarı biraz hareket et ama.
Hayır. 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 Peçete ayıcık gelsin.
Çocuklara hareket gelsin.
Eti Petito, eğlence çağırıyor. Eti Petito, hopluyor zıplıyor, hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni Eti Puf.